Efendim, Anadolu'yu karış karış dolaşırken hep sizin için en sağlıklı, en faydalı, en tabii, en doğal ürünleri anlatıyoruz. Zaman zaman takip ediyorsunuz. Ama en çok karşılaştığım bir soru var. Turgay, bu zindeliğini, sağlıklı halini, kilo almamanı neye borçlusun? Yakın çevrem az çok biliyor bunu. Yani annem, babam, eşim, dostum. Şimdi size bu ürünü anlatacağım ben. Sıkı durun. Erdoğan'a bağlanıyoruz. Erdoğan, nasılsın?
Merhabalar Turgay Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol. Formumu, kilo almamamı, sağlıklı halimi neye borçluyum şu an açıklıyorum. Çörek otu yağı. Şimdi izleyicilerimizle bunların en bilinenlerini paylaşalım mı?
Turgay Bey, bu ürünün o kadar çok faydası var ki saymakla bitmez. Birincisi zayıflamaya yarayan bir ürün. Aynı zamanda kilo almak için de çok faydalı bir ürün. Direnci arttırıcı özelliği var.
Bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor.
Mikrobik hastalıklara iyi geldiğini de biliyoruz bütün.
Tabii ki anti alerjik bir özelliği var. Vücudunuza sürdüğünüz zaman mantar tedavisinde bile kullanılabilir. Aynı zamanda astım ve bronşit hastaları için de çok büyük bir şifa.
Yani saydıklarının aslında solunum sistemi var, sindirim sistemi var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Mesela mide, sinir sistemi için de müthiş rahatlık veriyor.
Bir de sinir sistemi var değil mi? Rahatlatıyor bizi.
Mesela siz her yeri geziyorsunuz. Siz bizden ürün istemiştiniz. Biz de size bu ürünü yaptık. Ondan beridir farkını siz kendiniz anlatabilirsiniz.
Zıplayıp duruyorum ekranda. <laughs> Hakikaten çörek otu yağına borçluyum bunları. Çünkü bayağı yoruluyorduk. Biz çörek otunu almaya başladığımdan beri moralim düzeldi, cildim düzeldi, kilo almamaya başladım. Biliyorsunuz ki Anadolu'daki kuzuların yarısını ben yedim. Yani her programda yüzlerce çeşit yemek deniyorum. Kilo almamak için ne yapabilirim dedim Erdoğan'a. Faydalarından biraz daha bahsetmek istiyorum.
Faydalarını, evet, zayıflama için mucize bir ilaç.
Zayıflama. Şimdi zayıflamaya nasıl faydası var? Yağ yakıcı özelliği var değil mi çörek otunun?
Aynen o şekilde. Yağ yakıcı bir özelliği var. Sabahları aç karnına kullandığımızda, yemekten bir saat önce kullandığımız zaman tokluk hissi veriyor ve zayıflamanıza yardımcı oluyor.
Yağları da yakıyor.
Yağları yakıyor, evet.
İçindeki etken maddelerle.
Evet.
Şimdi ben nasıl kullanıyorum? <laughs> Neden kilo almıyorum? Her sabah kalktığımda kahvaltıdan on beş dakika önce bir çay kaşığı alıyorum. Ardından biraz su içiyorum ılık.
Aynen o şekilde.
on beş dakika sonra istediğim kadar kahvaltımı yapıyorum ve bütün gün beni etkiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Enerji de veriyor. Zinde kalmama sebep oluyor. Peki Erdoğan, çörek otu yağımızı dünyanın her yerine ulaştırabiliyor muyuz? Ve Anadolu'ya.
Tabii ki dünyanın her bir tarafına, ülkemizin her bir tarafına e, ücretsiz kargo ile ulaştırıyoruz.
Kargodan bizden.
Tabii ki, tabii ki kargo da bizden. Kargo da bizden.
İyisiniz. Kargo da bizden. İki tane çörek otu yağı Ebu Buhari çörek otu tohumuyla birlikte hemen adresinize teslim. Hiç yorulmuyorsunuz. Her şey dahil size teslim ediliyor. Neden kefil oluyorum? Birebir kendi gözlerimle gördüm nasıl üretildiğini, içinde katkı maddesi olmadığını, koruyucu madde olmadığını. Çünkü kendim kullanıyorum. Sağlığımı, zindeliğimi ve kilo almamamı ben Ebu Buhari çörek otu yağına borçluyum. Bunu da artık sizinle paylaşmanın vakti geldi diye düşünüyorum ve bunları ifadelendiriyorum. Sadece Anadolu'nun değil, Türkiye'nin değil, dünyanın en kaliteli çörek otundan üretilen Ebu Buhari çörek otu yağı bir telefon kadar yakın size. Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden, kargo da bizdenmiş nasıl olsa, ulaşabiliyorsunuz.
Evet, kargo da bizden.